Herkese selam olsun dostlar. Bugün rüyaları konuşacağız. Ve rüyaları nasıl kontrol edebileceğimizi konuşacağız. İlginizi çektiyse buyurun izleyin. Evet dostlar. Rüyalar, rüyalar, rüyalar. Neden rüya görürüz biliyor musunuz? Birçoğunuz biliyor, birçoğunuz bilmiyor. Bilim adamlarına göre rüyalar e, günlük yaşamda kurgusallıktan geçen bir olay diye bahsederler. Hem öyledir hem değildir. Her şeyden önce arkadaşlar iki tip rüya vardır. Bir, gerçek rüyalar, iki, sahte rüyalar. Gerçek rüyalar nedir? Sahte rüyalar nedir biliyor musunuz? Sahte rüyalar şöyledir. Ee, günün e, yoğunluğunda ya da sizin izlediğiniz bir film ya da günün olaylarının bir çeşit yorumu gibi bakabilirsiniz. Gerçek rüyalar ise hissedilebilir rüyalardır. Bunları biraz sonra ayrıntılı biçimde söz edeceğiz. Inception filmini, e, filmini bilirsiniz. Orada ne yapıyorlardı? Rüyalarla kontrol ediyorlardı birçok olayları ve hareketleri ve ne yapıyorlardı? Rüya içinde rüya görüyorlardı. Aslında bu sizlere bilim kurgu gibi geliyor ama aslında bilim kurguyla hiçbir ilgisi yok arkadaşlar. O Inception filmdeki olan, yapılan sistemler günümüzde gerçekten yapılmakta. Benim bazı kendi tecrübelerimden dolayı da bunu bu şekilde biliyorum. Rüyada arkadaşlar, çünkü insan e, başka bir aleme doğru yolculuk yapar. Evet, başka bir aleme doğru yolculuk yapar. Yani ruhsal bedeniniz farklı olaylara karışır, onlarla ilgilenir, bir, taka, bir takım sebep sonuçlar oluşturur. Bazı kişiler der ki ben hiç rüya görmüyorum. Aslında arkadaşlar o e, bazı kişilerin hiç rüya görmüyorum demelerinin tek sebebi gördükleri rüyayı hatırlayamamalarıdır. Evet, çünkü her canlı, her insanoğlu bir şekilde rüya görür ama bunu hatırlar ya da hatırlamaz. Bu rüyalar yaşamımızı Bir şekilde arkadaşlar etkilemektedir. Nasıl e, diyelim, şimdi diyeceksiniz rüya nasıl etkiler? Oraya da yavaş yavaş geliyoruz. Demin ne demiştik arkadaşlar? Gerçek rüya, sahte rüya. Gerçek rüyalara ne deniyor? Lüsid rüya deniyor. Şimdi bu gerçek rüyalardan bahsedelim. Gerçek rüya dediğimiz zaman arkadaşlar bu gerçek rüyada şöyle bir durum olmakta. Siz bu rüyayı görürken bir dokunma diyelim, bir yere dokunuyorsunuz, o dokunma hissini alıyorsunuz. Ya da bir yemek yiyorsunuz, o yemeğin tadını alıyorsunuz. Ya da bir koku duyuyorsunuz, o kokuyu resmen normal yaşamınızdaki gibi hissedip duyumsuyorsunuz. Diğer bir özellik <clears throat> gerçek rüyada, yani lucid rüyada uzuvlarınızı görebilirsiniz. Nedir? Elinizi şöyle kaldırdığınız zaman görmeniz ya da bacağınızı ya da başka bir uzvunuzu görebilirsiniz ve bunları hissedersiniz. Bu rüyalar arkadaşlar, lucid rüyalar, gerçek rüyalar, bunlar yönlendirilebilir. Çünkü e, rüya e, ileriki yaşamınızda sizi birçok etkilere maruz bırakacaktır. İyi veya kötü. Bunların da yönlendirilmesi aslında son derece basittir. Bazı kişilere <laughs> on binlerce lira verip bunu nasıl öğreneceğim diye soranlara ben size bedavadan anlatıvereyim. Rüya başka bir frekansta geçip başka bir metafizik evrende bulunmamızdır arkadaşlar. Mesela şöyle eskiler derler, bu doğrudur. Rüya herkese anlatılmaz. Evet, rüya herkese anlatılmaz. Neden anlatılmaz? Çünkü karşınızdaki kişinin iyi veya kötü ya da iyi veya kötü niyetli olduğunu bir bilmiyorsunuz. Bilmediğinizden dolayı o rüyayı yorum yapan kişi eksi yaparsa iyi olabilecek bir rüyanın etkisi gelecekte sizde kötü sonuçlara doğurabilir. Onun için eskiden büyüklerimiz rüya herkese anlatılmaz derdi. Diyelim böyle bir rüya gördünüz, ne yapacaksınız? Suya anlatacaksınız, akan bir suya. En basiti, diyelim kötü bir rüya gördünüz. Ne yapıyoruz? Çeşmenin musluğunu açıyoruz akan suya. Onu anlatıyoruz. Bir, bu size fizyolojik bir rahatlık ve psikolojik rahatlık getiriyor. Çünkü içinizde tuttuğunuz zaman o sizi kemirir. Bu kemirmeyi engel olmak için bunu yapıyoruz. Ve rüyayı görenden çok yorumlayan kişinin etkisi çok büyüktür. Ve bunun için de yapıyoruz.
Ve karşınızdaki kişiye rüyayı anlatıp anlatmamayı beyninizle değil kalbinizle sormalısınız. Çünkü unutmayın, bilim adamları ispatlamıştır. Kalpte de nöronlar var. Bunu da bir yere not alın. Diyelim ki bir rüya gördük, rüyayı çok beğendik. Onu devam ettirmek istiyoruz. Mümkün mü? Evet, mümkün. Şimdi bütün bunları nasıl yapacağız arkadaşlar? Ee, bu lüsid rüyayı görebilmek için. Son derece basittir ve kolaydır ama biraz zamanı bırakmanız lazım. Hemen öyle şakkadanak olacak bir şey değil. Yani bu bir günde de olabilir, bir haftada da, bir yılda da olabilir. O sizin e, bu sisteme hazır olup olmadığınıza bağlı bir olay. Öncelikle unutulmamalı ki yatmadan evvel e, beş altı saat evvel yemeğinizi yemiş olmanız lazım. Çünkü mide hareketleri bu <laughs> sizin lüsid rüyaya e, engel olabilme olasılığı çok yüksek. Alkol ve benzeri şeyleri almayacağız arkadaşlar. Özellikle söylüyorum. O da ciddi bir kavram kargaşasına yol açar. Hadi, e, bazıları derler istihareye yatmak, tamam olabilir, mümkündür. Ama bunun en basiti yattığınız zaman niyet etmek arkadaşlar. Yani mesela ne diyeceksiniz? Ben bu akşam rüyamda hissedeceğim, dokunabileceğim ve onu yönetebileceğim diye niyet edeceksiniz. Yani dediğim gibi bu bir günde de olabilir, bir yılda da olabilir. Sizin buna adaptasyon süreciniz önemli. Ve yattığınız yer sessiz, sakin bir yer olmalı. Yani mümkün olduğunca rahat bir yer olmalı. Ve eğer mümkünse e, Kızılderililerin bir yöntemi vardır. Eğer yatağınız düzse ayak, şurası ayak farz edin. Ayak topuğunuzdan dışarıya ayağınız serbest kalsın. Serbest kal, çünkü ayak topuğu yatağa değdiği an o anlamasanız bile bir rahatsızlık hissi verir. İstediğiniz sisteme giremezsiniz. Bu şekilde yattığınız zaman inanın iki üç saat içerisinde uyanabilir ve son derece dinlenmiş bir şekilde kalkabilirsiniz. Bu son derece e, fiziksel bir rahatlama yöntemidir ve Kızılderililer bunları vakti zamanında çok sıklıkla uygulamışlardır. Dediğim gibi ilk önce niyet. Yattınız, uyuyorsunuz, bir diyelim ki e, dokunabildiğiniz, e, vücudunuzun uzuvlarını gördüğünüz bir rüya görüyorsunuz.
Onu devam ettirmek istiyorsunuz ve yarı bilinç durumuna geçmek zorundasınız. Yani hem uyku, hem uyku hem uyanıklık arası demek istediğim şey yarı bilinçte. Onun devamını isteyin, devam etsin deyin. Örnek çok basit bir şekilde. O rüyanız büyük bir olasılıkla, yani yüzde yirmi, yüzde otuz olasılıkla devam edecektir ve sizin istediğiniz şekilde şekillenebilir. Diyelim kötü bir rüya gördünüz, istemediğiniz bir rüya gördünüz. Bu ister lucid rüya olsun, ister şu sahte ıvır zıvır ya da üç harflerin rüyası olsun. Eğer yarı bilinç durumuna geçiyorsanız sadece hayır demeniz yeterli. Başka bir şey değil arkadaşlar. Hayır demek o rüyayı, kötü rüyayı bertaraf etmek, yok etmek demektir. Aynen böyle. Diğer bir konu, diyelim yine kötü bir rüya görüyorsunuz. Fakat ezan sesiyle uyandınız. O kötü rüya bozulur arkadaşlar. Eskiler de bunu zaten hep söyler. Bu da doğru bir şeydir. Rüyaları yönetmek niye önemli? Çünkü rüyanızda lucid bir rüya yönettiğiniz zaman yaşamınızdaki olabilecek olayları da yönetebiliyorsunuz demektir. Belki bazılarınız için son derece saçma gelebilir ama doğrudur bu. Yani sonsuz olasılıkların olduğu bir evrende siz olasılıkların bir tanesini kendinizin lehine çeviriyorsunuz. Bu da çok önemli bir şey. Bir de unutmadan <laughs> şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. bin dokuz yüz on yılından beri A B D Anadolu'da rüya topluyor. Diyeceksiniz bu nasıl oluyor? Adamlar mesela geliyor, atıyorum kafadan bir köyün kahvesine. Kardeş diyor, bana bir rüyanı anlatır mısın? Bak sana yüz dolar vereceğim. Adam diyor, aa, niye? Allah Allah diyor. Bir alt üstü diyor, bir rüya. Niye anlatmayayım? Anlatıyor. Ve o yüz doları anlatan kişiye veriyor. Şimdi bunları niye yapıyorlar? Çünkü toplumun <laughs> gördükleri rüyalar genellikle yüzde elli, yüzde altmış oranında, eğer kişisel değilse toplumun ya da o ülkenin geleceğinde neler olacağından bir haber getirir arkadaşlar. Çünkü nasıl diyeyim, bir yörede bu kişiler rüyaları topladılar, topladılar, analiz ettiler. Atıyorum bundan elli veya altmış yıl sonra ne olabileceği E, fikrine vardılar. Bu fikir doğrultusunda ona göre yeni bir strateji geliştirirler. Onun için diyorum, rüya herkese anlatılmaz. Özellikle A B D'lileri anlatılmaz. Çünkü adamlar bunlar üstünde çalışıyorlar. Evet, dediğim gibi bin dokuz yüz on yılından beri çalışıyorlar. Aynı şekilde Ruslar da çalışıyor. Onların metafizikle ilgilenen, e, ciddi anlamda okulları var. Amerika'da da gizli saklı gene bunların yaptıkları sistemler var. Bir de arkadaşlar, e, şöyle bir şey vardır. Bunu da size pek kimse söylemez. Mesela uykunuz geldi. Yatıp uyuyacaksınız. Tam uykuyla uyumadan evvel uykuyla uyanıklık arasında gözünüzü kapattığınız zaman bazılarınız için eğer dikkat edin bir görüntü gelir. Mesela bir ormanlık yer ya da bir şehir ya da başka bir sistem. Aslında bu gördükleriniz başka bir boyut, fiziksel boyutta başka bir alemde yer olabilir. Bakın bunlar, e, son derece önemlidir. Eğer, e, kendinize iyi kanalize olur, sisteme şey olabilirseniz bunu rüya ile birleştirip orada yürüyebilir, dolaşabilir, bazı bilgiler öğrenebilirsiniz. Evet, bunlar, e, hepsi tecrübeyle sabittir. Hepsi bir şekilde <laughs> denenmiştir. E, çok değişik bir yolculuktur. Dediğim gibi rüyanızı herkese anlatmayın. Beğenmediğiniz bir durum olursa rüyanızda eksi bir durum, sadece ve sadece hayır demeniz yeterli. Başka hiçbir şey değil. Çünkü sizin o hayırınız, o gördüğünüz rüyadaki sistemi kesinlikle ve kesinlikle bozmakta. Diğer bir konu, <laughs> şimdi rüyalarda açılmışken, diyelim bir rüya gördünüz ama uyandınız. Aslında o rüyanın devam etmesini, sonunu merak ediyorsunuz. Bunu yapmak mümkün mü? Evet, mümkün. Son derece sakin, tam uyanıklık haline geçmeden, yani yarı uyanıkken uyumayı deneyin ve o rüyanın devamını görmek için bir niyet edin ve yüzde otuz, yüzde kırk olasılıkla o rüyanın devamını görebilirsiniz. Ve eğer sistemi daha da güçlendirirseniz oradaki duyumsamaları da bir şekilde alabilirsiniz. Bu sizin belki de bir haberci rüyanız da olabilir. Ya da o toplumun bir haberci rüyası da olabilir. Önemli olan burada rüya yönetmektedir.
Yıllar evvel e, okuduğum Carlos Castaneda diye bir yazar var. Onun mesela Rüya Görme Sanatı diye bir kitabı var. O on ikilik bir seridir. Mesela o on ikilik seriyi okumanızı kesinlikle tavsiye ederim. Tabii bizlerin de bu konuda bazı deneyimleri oldu. Sadece sağdan soldan duyduklarımızla değil, kendi deneyimiz, deneyimlerimiz yoluyla da ben, bütün bunları ben size anlatıyorum. Öncelikle yatmadan evvel en az dört saat evvel yemek yiyeceğiz. Alkol ve benzeri şeyler almayacağız. Rahat ve huzurlu bir ortamda yatacağız. Niyet edeceğiz. Hepsi bu. Ama beynimize ve kalbimize ne yapacağız? Program vereceğiz. Ben bugün gördüğüm rüyayı diyeceksiniz. Yani ee, onu yönlendirmek istiyorum. Yönlendirmek istiyorum demeyeyim. Yönlendireceğim diye. Niyet, ama kendinizi fazla zorlamayın. Rahat edin. O dediğim gibi hemen şak diye olacak bir şey değil. Zaman içerisinde oturabilir. Ve ileriki yaşamlarınızda ya da bu yaşamınızda sisteme bir adaptasyon sağlayacaksınız. Ve olacak olan olayları bir şekilde yönlendirme de diyebiliriz. Tabii bu rüyalarla ne yapabiliriz? Çözemediğimiz bir takım sorunları vesaire çözümler de bulabiliriz. Evet, bugün fazla konuştuk, birçoğunuzun uykusu <laughs> geldi galiba. Her neyse, şaka bir tarafa. Bugünlük videomuz bu kadar. Sağlıkla, mutlulukla, esen kalın, hoşça kalın demeden iyi rüyalar, hoşça kalın.